Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'ye acil yardım çağrısı. Firavun yönetiminden yeni skandal. Mısır'dan kurban yardımlarını engelleme girişimi. Değerli izleyenler, Türkiye'den Çad'a Kurban Bayramı dolayısıyla giden çok sayıda insani yardım kuruluşu çalışanının bagajları Mısır Hava Yolları tarafından 5 gündür teslim edilmedi. Türkiye Gönüllü Eğitimciler Derneği Başkanı Doçent Doktor İbrahim Erdoğan, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Mısır Hava Yolları, Türk Kızılay, Deniz Feneri, Can Suyu, Türkiye Gönüllü Eğitimciler Derneği'nin de aralarında olduğu yardım kuruluşlarının şahsi ve kurumsal bagajlarını uluslararası hukuk kurallarını hiçe sayarak Kahire'de tutuyor dedi. Türk sivil toplum kuruluşlarının 5 gün önce İstanbul'dan Kahire aktarmalı Çad'a ulaştığını belirten Erdoğan, talep ve şikayetlerine rağmen şu ana kadar bagajları ve insani yardım malzemelerinin Çad Havalimanı'na ulaştırılmadığını ifade etti. Erdoğan çeşitli sağlık problemleri olduğunu, ilaçlarının da alıkonulan bagajlarda bulunduğunu belirtti. Firavun Sisi yönetimindeki Mısır'ın skandal alıkoymasına karşı Türk vatandaşları ve STK'lar Türkiye'den acil yardım beklediği bildirildi.